Lokum. Lokum beni hiç bırakmıyor bakın. Ben yatıyorum, lokum yatıyor. Ben kalkayım, lokum da kalkıyor. Az bak. Ne yapıyorsun anne? Hı? Ne yapıyorsun şey? Uyuyor mu? Oy oy. Çok uykucu gelmiş benim oğlum. Bak, bak şimdi. E e e. E oğluma e e e. E. Karnına yatıyor. <clears throat> Lokum. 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 Annem. Ne yapıyorsun sen? Annesini yalnız bırakmıyor. Yatak odasında onunla beraber yatıyor. Hı? Yatıyor musun sen anneyle? İyi. Bak kuyruğa bak az, kuyruğu nasıl oynatıyor. Bak bak bak. Bak yılanın kuyruğuna bak yılana.